Merhaba canlarım, güzellerim. Bir falla daha sizlerle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi e, ve katıl butonundan bize gelmeyi unutmayın. Güzellikler sizlerle olsun. Hayatınız aydınlık, nur olsun diyorum. Sevgiyle selamlıyorum hepinizi ve e, terazilerin e, Şubat falına başlıyoruz. Kılıç Kralı geldi. Büyücü kartı geldi. Evet teraziler, hayatınızdan çıkardığınız konularda onları tekrar geri alıyorsunuz, kaybettiklerinizi ve her şey elinizde, her şeyi yapabilirsiniz ee, burada. Ve bir yere adım atmak, gitmek istiyorsunuz. E, kupa altılısı var. Aşk konusunda atılım yapma, hızlıca bir insanın hayatına girmeniz var sevgili teraziler, ya da birisi sizin hayatınıza gelecek, terazi kadını. Tılsıması geldi. Maddi konularda e, kazanç var. Ermiş kartı, bir suçluluk e, durumunuz var. Hiç kimseyle savaşmayıp ortada bıraktığınız için. Kılıç dörtlüsü var. Hayat güzelliklerle gelecek. E, bunu da görelim. Ee, ve mahkeme kartı var sevgili teraziler. Bir konuda mahkemelik olabilirsiniz. Kupa şövalyesi ve kılıç ikilisi var. Ee, kupasıyla gelen bir insan var size. Ama mahkemelik durumlarınızda da kazançlı siz çıkacaksınız. Belki duygularınızı da mahkeme ediyorsunuz. Kupasıyla gelen bir insan var terazi kadını. Kılıç ikilisi, kararsız olabilirsiniz. Ee, ve e, kılıç altılısı var. Ee, büyük bir e, değnek sekizlisi, arınma, ruhunu arındırma ve e, ilerlemeye karar verme var. Değnek ası bolluk bereketle ilerleyeceksiniz. Kupa sekizlisi, e, aşkta güzel zamanlar, sevgi dolu zamanlar ve tılsım şövalyesi var. Açıkçası yeni bir aşkın kapınızı çalması da var. Kılıçası var. Her türlü zorluğa rağmen bir bolluk bereketle bu insan her şeyiyle size gelecek. Değnek beşlisi e, var e, ve güç kartı, gücü elinize alıyorsunuz teraziler ve değnek onlusu var. Güzel bir ilerleme, e, kariyer konusunda güzel bir ilerleme. Kılıç onlusu e, her türlü zorlukla başa çıkma. Kupa ikilisi aşkta sevgiyi, ruh eşini bulma ve güneş kartı, bütün sıkıntılardan arınıyorsunuz sevgili teraziler. Küs olduklarınızla barışma e, ve başarılı projelerle gün yüzüne çıkma, yolunuzun aydınlanması, sorunların bitmesi, karanlıkların ortadan kalkması var. E, mutluluk sizinle olacak. Umarım gönlünüzden geçtiği kadar güzel olur diyorum. Ve ara kartlarınızı hemen açıyorum teraziler. Zorlu bir döngü yaklaşıyor dedi.
E, döngünün sonu yaklaşıyor. Denge, maneviyat ve pratiklik geliyormuş size sevgili teraziler. Bakalım Rumi kartları ne dedi? Kadehlerin beşlisi. Kadeh kalpte tezatlık savaş gibidir dedi. Yani e, kalpte tezata düşüyorsan, ama seviyorum ama açılamıyorum ama şöyle ama ters düşüncelerle doluysan zıtlık yapar, olumsuzluklara gider diyoruz. Ateşin kalbinde saf altın mutludur dedi. Ee, sevdiğiniz sizin yanınızda gerçekten mutluymuş. O yüzden de e, değneklerin padişahını aldım en son, fırlamış oradan. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla demiş. E, melek kartlarını alıyorum hemen. E, açıkçası burada. Ego kartı geldi. Yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi gere- şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku dolu e, düşünceler dedi burada. Ve su ikilisi geldi. Samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaşmazlığın olumlu sonucu var burada. E, ve bakalım bunlarda ne var? Transformation, dönüşüm, dönüştürme ve dönme var. Bir insanın dönmesi var. Kalp çalma, kalbini kaptırma, aşık olma var sevgili teraziler. Bir de aşk kartı çekelim size. Empati kur. Aradığı yol içinde bir yerlerde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan kararlar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olandır. Bunu unutma dedi sevgili teraziler. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.